Bakın kızlar, bu böyle olmaz. O zaman gideriz, buluruz kadını, neymiş ne değilmiş öğreniriz yani.
He bak o olur. Bence de gidelim. Doğrusu neymiş biz kendimiz öğrenelim. Doğru.
Gerek yok. Göreceğim gördüm ben. Burada sordum ya. Burada sordum Veysel'e. Gözün içine bakıp sordum. Bir şey desin diye bekledim. İnkar etsin diye bekledim, yalan desin. Hiçbir şey demedi. Bir şey olsa inkar ederdi. İçimi rahatlatmak için her şeyi yapardı, yapmadı. <laughs> Öylece kaçıp gitti. Ne biliyor musunuz? Ben Yağmur hamileyken Veysel bu panik tonunu yapmıştı. Kötü bir şey olursa buna basacaktı. Veysel koşup gelecek. Keşke bassam. Şuradan içeriye girse. Cemile'nin her şeyi yalan, öyle bir şey yok. İçim acıyor. Kalbim acıyor. Nasıl kaybederim seni? Nasıl kaybederiz her şeyimizi?
Ya öyle deme ya. Sen hiçbir şey kaybetmedin. Yok öyle bir şey, ne olur.
Kaybettik, her şeyi kaybettik. En acısı da ne biliyor musunuz mu? Babam biliyormuş. Hani öyle kafası gidiyor geliyor ya. Diyememiş bana. Hep sabah uyandı. Cemile dedi. O kucaktaki bebek kim? Kimin o? <laughs> Anlamam lazım.